Bu sefer kesin rahatça anlatacağım. Çünkü 5 aydır çıkmayan yağ lekesini Asperox sarı güç 5 saniyede nasıl söksün ya? Olur mu öyle?
Asperox sarı güç. 5 saniyede her yüzeyde etkili güç.
Asperox sarı güç. Karşınızda Asperox sarı güç. O tüm yüzeylerden yağ kiri söküp atana kadar ben de size Asperox sarı gücü anlatacağım. Efendim, 5 saniye. 5 saniye ben bunu nasıl anlatacağım?
Asperox sarı güç. 5 saniyede her yüzeyde etkili güç.
Asperox sarı güç. Sen 5 saniyede temizliyorsan ben de bunu 5 saniyede anlatırım. Sık Asperox sarı güç güçlü formülle motosiklet jantından otomobil motoruna yağ kiri 5 saniyede sök.
Asperox sarı güç. 5 saniyede her yüzeyde etkili güç.
Asperox sarı güç.